Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü videomuzda mor at nasıl alınır ona bir değineceğiz. Eğer takımı mavi at, mor at nasıl alınır? P'ye basınca insanlar diyor ki ya bizim mor atımız yok. Hızlı bir atımız olsun. Yeni başlayanlar da at istiyor. <coughs> Nereden ve nasıl alınır? Şu an kısaca onu göstereceğim. Birincisi, eğer hiç atınız yoksa at yeri de genişletmek istiyorsanız fazladan şurada eğer yeri var. At yala var. Bunu almak isterseniz 440 altına alabiliyorsunuz. Bunu aldıktan sonra bir tane at yeri açabiliyorsunuz. Onun dışında F'ye basıldığında şöhret mağazasında bir tane Sirokomuz var. Onu alıp kullanabilirsiniz. Orta düzey bir attır. İyi mor at istiyorsanız da onun dışında X'e basıp şu X harfine bastıktan sonra sağ altta takaset var. Burada <clears throat> mor at olacak. Ben aldığım için şu an gözükmüyor. Mor at alacak. Yani şu attan olacak. Şöyle söyleyeyim. Şu mor at oluyor. Güzel, gayet iyi. Hızı vesaire iyi. Diğerlerine göre mavilerden. Onu nasıl alırız derseniz ya bir tane ya da iki tane, <laughs> iki tane istiyor diye biliyorum. Şundan istiyor. Doktrin ruhu istiyor. Derseniz ki bu doktrin ruhunu nereden bulacağım? Onu da hemen göstereyim. Birincisi, eğer yeterince oynarsanız savaş biletinde 100'e geldiğinizde yüzde bir tane veriyor. Birinci doktrin ruhunuzu buradan alabilirsiniz. İkinci nereden derseniz F5'e bastığımızda sezon iddiaları olduğumuz en son sezon <clears throat> olduğumuz en son sezonda sarı biriminde tıkladığımızda sarı birimine her zaman sarı birimin bu maviler bitiyor ya, bu sarısında burada bir kutu oluyor. Bu kutuda alınca bakın içinde diyor ki birim madalyası 200, bir de doktrin ruhu bir tane veriyor. Eğer derseniz ben o zaman her sezonun sarı biriminde <clears throat> doktrin ruhunu alayım açayım derseniz öyle bir şey yok. Şöyle söyleyeyim. Burada ince bir ayrıntı var. Her o sezonda sadece veriyor. Örnek veriyorum. Önceki sezon falanksları yapıyorum ben. Falankslarda gittiğimde burada mesela almışım doktrin ruhunu. Sallıyorum. Ben eğer falankslarda almasaydım, bu sezon gelseydi doktrin ruhunu almak için önceki sezondan kalkıyor, sadece bu sezona geliyor. Yani buradaki doktrin ruhu arkadaşlar sadece sezonluk. Yani bu sezon doktrin ruhunu alamasanız sarı ünitten diğer sezon buradan gidiyor. Diğer sarı ünite açmanız gerekiyor. Çünkü fark ettiyseniz bakın açmadığım sarı ünitten birine gideyim. Şöyle hemen bakalım. Orada doktrin ruhu olmadığını göreceksinizdir. Bak geldim, 200 XP diyor. XP veriyor sadece. Doktrin ruhunu vermiyor. Kısacası at böyle. Bir de eğer takımını gösteren bazı arkadaşlar <clears throat> yeni başlayanlar için direkt atçı nerede, at satıcısına gidip Bu gidip mavi taslakla mor taslakla basmasın. Yeni başlayanlar için eşyaları olmayabilir. Buradaki at satıcısından at ekipmanı şuradan bu mavilerden alabilir. Üstünü dizebilir. Ne kötü ne iyi. Normal. Yani hiç zırhsız kalacağına. Onun dışında mor taslak olmayıp mavi taslak ben hani eşyam biraz fazla orta seviyeyim. Basmak istiyorum. Şuradaki mavi at taslaklarından F'ye şeye gelip burada demirciye gelip hızlıca olsa <clears throat> gideyim orada göstereyim size. Şuradan böyle dönmem lazım. Ah, niye ünvan gitmiş? Ah, şuradan girelim hemen ünvanımızı alalım. Nerede bu? Şunu bir takalım. Tamam. Buradan demirciye gelip <clears throat> eğer takımı deyip buradan basabilirsiniz. Mavi şeyiniz varsa. Mavi taslağınız varsa. Mavi taslakla mesela en iyi atınıza yaparsınız. Eğer ben mesela diğerlerinin en iyi iki atıma mor taslakla basmışım. Diğerlerine hani çok fazla ölmediği için, ölse bile çok fazla kullanmadığım için gitmişim normal şeyden almışım. Az önceki gösterdiğim yerden ucuzlardan almışım, koymuşum. Bunlar çok önemli olmadığı için. Siz de mavi taslak yapabilirsiniz ilk iki atınıza. Eğer elinizde mor taslak varsa pikat taslağı mesela bende var. Mor taslakla da basabilirsiniz. Nerede? Hemen at mor taslağı, epik mor taslak. Buradan da bastığınız, buradan basabilirsiniz. Artılar geliyor. Mor taslakta. Mor taslak daha güçlü oluyor. Artı daha fazla veriyor. Onun dışında eğer şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Eğer bunlar yıpranana kadar şurada sağlamlık 72 148 var. Orası yani şu ünlem çıkmadan, sararmadan onarım yapmayın. Genelde arkadaşlar tümünü onar diyor. Onun için çok fazla bronzunuz gidiyor. İkide bir onarırsanız da eğer sarı olmadan, uyarı vermeden çok hızlı sağlamlık düşer ve fazla taslağınız ve bronzunuz gider. Sarı olduğunda sadece onara tıklayıp sadece sarı yanan uyarı vereni sadece tıklayıp öyle onarıyorsunuz. Onun dışında onarmıyorsunuz çünkü çok hızlı sağlamlık gider. Bu da ince bitiyor. Genelde yeni başlayanlar tümünü onar deyip geçiyor. Onun için ünlem vermeden sağlamlık arttırmayın, onarmayın. Çok hızlı taslağınız gider. Başka ne hakkında bilgilendirebilirim? Şöyle bir düşünüyorum.
Bir de şu var. Bu sadece at taslandığı geçerli. Demirciden de bassanız da zırhçıdan da gelip buradan mucit ocağı da deseniz at taslağa bastığınızda şöyle bir tanesini çıkartayım ki göresiniz diye. Şöyle çıkardım. Mucit ocağı. Mesela normal bir şey bastığımda mucit taşı ister. Ama at taslağa bastığınızda mucit taşı istemiyor. Burada eğer yeniden basmak istemiyorsanız zaten yeniden bassan da bunu ayrıştırsan da aynı oluyor. Gelip buradan yeniden basabilirsiniz. Yeniden dövdüğünüzde artı kitleyip başka artı çıkarmaya çalışabilirsiniz. Daha güçlü olsun diye. Burada yeniden dövdüğünüzde elinizdeki bu şematik eşya işte neyse her neyse onu sağlamlığı tekrar hangisi fullse, örnek veriyorum 248 ise 248'e geri çıkıyor. Onun dışında hayır ben ayrıştıracağım. Toz gümüş altın tozu alayım. Altın tozu alayım sonra giderim tekrar basarım derseniz o da karlı bir iştir. Ama kitlemediğiniz için artı ikisinde de gelmeyebilir. Hani o kar zarar şeyini yapıp kendinize göre basın arkadaşlar. Genel manada şu an at eğer ve morat nasıl alınır kısaca özetledim. İnşallah yararlı olmuştur. Hayırlı günler. Allah'a emanet olun.